Bu oturuma hoş geldiniz. İkinci birleşimi açıyorum. Yoklama yaptırıyorum.
Adı, soyadı ve ünvanı okunacak kişilerin belediyemiz yönetici kadrolarına atandığı hususunu bilgilerinize sunuyorum. Öncelikle hep tüm atamalarla ilgili hayırlı olsun dileklerimi kendilerine iletiyorum. Genel Sekreterimiz Sayın Hayrettin Güngör.
Çok değerli başkanım, başkanlarım, meclis üyelerim, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah birlikte Hatay'ımıza katkı sağlamak için gayret ediyoruz, gayret edeceğiz. Tabii asrın felaketinde Hatay'ımız da dahil olmak üzere Kahramanmaraş'ımız ve bölgedeki illerimiz büyük bir afet yaşadık. Tabii ki acılarımız oldu, kayıplarımız oldu. Bu vesileyle tüm canlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah bundan sonra hep birlikte Hatay'ımızın yeniden imar ve inşası konusunda birikimlerimizi, gayretlerimizi hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Ben meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah zaman içerisinde daha geniş tanışma fırsatı bulacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Uğur Kandemir. Özel Kalem Müdürümüz Sayın Gökhan Sevim aramızda mı? Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Saadettin Çakır. Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı Sayın Melih Erginses. İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı Sayın Bahattin Toptaş. Yazı İşleri ve Kararlar Dairesi Başkanı Sayın Abdülbasit Körük. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanı Sayın Mehmet Erdoğan. Tür Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı Sayın Oğuz Kaan Mete. Makine İkmal Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı Sayın Mustafa Kırmızı.
Bu maddeyi komisyon raporunu okuttuk. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 9 Temmuz Salı günü. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Memlekete, millete hayırlı uğurlu olsun.